Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte yine geçen hafta olduğu gibi yepyeni bir ürünün kutusunu açacağız. Belki de o ürünü birazcık deneyimleyeceğiz. Peki bu ürün ne diyor olabilirsiniz? Gerçi başlıktan da okumuşsunuzdur ama bu ürün Monster Pusat U S B mikrofon. Videoya hemen geçeceğim fakat bu kanalımda izlediğiniz ilk video olabilir diye çok hızlı kendimden bahsedeceğim. Adım Mert, yaklaşık on yıldır freelance olarak fotoğraf, kamera ve kurgu işleriyle uğraşıyorum. Boş vakitlerimde de sizler için bu şekilde faydalı olabilecek videolar üretiyorum. Şimdi videoya geçebiliriz. Dedim ben şu an setimi tekrar geçen hafta olduğu gibi tersine döndürdüm ve gene ters bir şekilde çekim yapmaya başladım. Şu an bir yandan da monitöre bakıyorum kadrajdan çıkmayayım diye. Çünkü geçen sefer birazcık kadrajın dış tarafında oturmuşum. Size göre birazcık daha sağ tarafında oturmuşum. Bu hoşuma gitmediği için şimdi sık sık kontrol ediyorum. Fakat bugün kutusunu açacağımız, hatta birazcık da deneyeceğimiz ürün Monster'ın Pusat U S B mikrofonu arkadaşlar. Birazcık üzerine bakacak olursak mikrofonun, mikrofon gerçekten böyle basit bir kutuda geliyor. Hatta gelirken birazcık şöyle görünüyordur belki. Şöyle de göstereyim. Ee, şöyle yüzümü kapatırsam herhalde daha mı net göreceksiniz. Şöyle altlarından birazcık ezilmiş gördüğünüz gibi bu şekilde geldi. Ben de bunu bu şekilde açacağım. Ee, güzel bir mikrofona benziyor. Şimdi yan taraftaki özelliklerine bakalım. Yan taraftaki özelliklerinde diyor ki elli hertz ile yirmi kilohertz arası bir frekans aralığı var. Mikrofon sample rate, bu U S B bir mikrofon olduğu için içinde böyle basit bir ses kartı da var. Yani on altı bit kırk sekiz kilohertz ses örneklemesi yapabiliyor. Polar paterni cardioid paterni olarak geçiyor. Hassasiyet derecesi eksi otuz beş desibel ve altında ölçüleri yazmışlar. Bu şekilde burada da görebilirsiniz, muhtemelen şu an gözüküyordur. Onun dışında diğer özelliklerine bakacak olursak üç buçuk milimetre audio çıkış diyor. Unidirectional diyor. yüz seksen derece ayarlanabilir demiş. Aynı zamanda üzerinde bir de mikrofonun mute yani susturma butonu mevcut. Hemen arkasına dönüyorum. Arkasında da aslında az önce söylediğimiz özelliklerin benzerleri madde madde yazılmış. Kolayca takın ve hemen etkinleştirin demiş. Cardioid pickup modeli net pürüzsüz canlı bir ses üretir demiş. Temiz bir ses için üç buçuk milimetrelik kulaklık jackı ile donatılmıştır. Sessize alma mute butonu bulunmaktadır demişler kutuda. Kutunun da arkasını size şöyle bir göstermiş olayım. Bu şekilde de kutunun arkası. Şimdi çok da fazla vakit kaybetmeyelim. Bu şekilde ben kutuyu sizlerin de huzurunda yavaş yavaş açayım, bakalım nasıl bir şey çıkacak. Yani nasıl bir şey çıkacağını biliyoruz. Boşuna heyecan yaratmaya gerek olduğunu da sanmıyorum. Bu arada neden bu mikrofonu inceliyoruz arkadaşlar? Çünkü Monster yeni bir kampanyası var şu an. Okula dönüş kampanyası. Bir indirim oranı var.
Yanlış bilmiyorsam Eylül ayı boyunca devam edecek bir kampanya bu. Okula dönüşe özel bir kampanya. Eğer bir Monster bilgisayar ya da Monster'ın ürettiği bu yan ürünlerden almayı planlıyorsanız Monster'ın sitesini bir ziyaret etmenizi öneririm. Kampanya hakkındaki diğer detayları da görmek için diyorum. Şöyle ürünü kutudan çıkardım. Ürünün kendisi çıktı. Çok hızlı bir şekilde bir kullanım kılavuzu çıktı. Bu şöyle göstereyim. Şu şekilde bir kullanım kılavuzu çıktı. Yani güzel. Bazı ayarlarından bahsetmiş Windows sekizde falan, diğer diller de içinde olduğu için böylesine kalın bir kılavuz bu. Bunu böyle koydum. Burada ne var diyecekseniz burada da muhtemelen kablosu ve tripodu olacak. Çünkü içinden bir de tripod çıkıyor. Aynen. Burada bir küçük tripodumuz var. Burada da bir tane U S B kablomuz var. U S B tip A'dan U S B micro U S B'ye dönen bir kablomuz var. Burada da ürünü de kutusundan çıkartalım. Biraz hafif bir ürün. Göründüğünden hafif bir ürün. Bunu belirtmekte fayda var. Şöyle belki yüzümü kapatınca netleyecek mi? Şöyle bir ürün. Arkasında gördüğünüz gibi U S B çıkışı ve kulaklık, U S B girişi ve kulaklık çıkışı diyebiliriz hatta. Böyle bir ürün. Şimdi bunu tabii ki ayaklandırabilmek için bu tripodu da kullanacağız. Kendi tripodu aslında bu şekilde geliyor. Bunu bu şekilde vidalayarak şöyle taktığımızda mikrofon büyük ölçüde kullanıma hazır hale gelecek. Ben şimdi bu fazlalıkları bu kutuya koyup kutuyu tekrar kaldırmak istiyorum. Kabloyu da açtık. Ne diyor? Mesela şu an bu kablonun uzunluğunu ben size kabaca söyleyecek olursam, çünkü ölçmedim ve kablo ile ilgili de bir yazı yazmıyordu. Böyle bir buçuk metre civarı bir kablosu var. Güzel. En azından çok uzun değil. Keşke bu Type-C olsaydı, bir tip C bağlantı noktası olsaydı ben muhtemelen daha çok beğenirdim. Ama bu da fena durmuyor. Görüntü olarak çok güzel. Fakat bir de tabii ki bunun sesine bakmamız gerek. Sesine nasıl bakacağız arkadaşlar? Ben bunu daha önceden düşünerek buraya bir tane laptop getirdim. Bir tane laptop dedim. Kendi kullandığım laptopu buraya getirdim. Şimdi bu laptopu ben çok hızlı bir şekilde açacağım. Ve burada mikrofonun ses kaydı, özellikle ses kaydına bir bakacağız bakalım. Şöyle şifremizi de yazdık. Evet, mikrofonu ben şimdi bu gelen U S B kablo vasıtasıyla bilgisayarıma bağladım. Hatta şu an bilgisayarımın da ışığı yandı. Hatta bilgisayarımın sesi durduğuna göre muhtemelen sesi bunun üzerinden vermeye başladı. Şöyle tuşa da bastığımızda, şöyle göstereyim, sessize alma tuşuna bastığımızda burası kırmızı oluyor.
Şimdi tabii ki burada bir de bizim sesi dinleyebiliyor olmamız gerek. Sesi de dinleyebilmek için benim bunu buraya takmam gerek. Şu an mesela bana geri dönüş olmuyor. Çünkü sanırım sadece kayıt esnasında bunu duyabiliyoruz. Ben şimdi tekrar programımı baştan açıyorum. Bakalım bu mikrofonu biz burada çalıştırabilecek miyiz? Evet, U S B Pusat mikrofonu seçtim. Çıkış olarak da Pusat'ı seçtim. Şimdi bir kayıt diyelim. Ses deneme. Evet, şu an sesim Monster Pusat U S B mikrofon üzerinden geliyor. E, bu mikrofonun fiyatı Monster'ın sitesinde yazıyor. Ben zaten şimdi bu mikrofonun fiyatını da aşağıdaki linke bırakırım. Aşağıda bu mikrofonun linki olacak. Eğer bakmak isterseniz oradan da bakabileceksiniz. Ben şimdi bu mikrofonu sizin karşınızda ilk defa deneyimlemiş oldum. Ve bir yandan da merak ediyorum sesimin nasıl geldiğini. O yüzden çok hızlı bir şekilde bu kaydı durdurup bir de kendi sesimi kendim dinleyeceğim. Evet, aslında hiç fena değil ses. Birazcık arkada bir dip gürültü var fakat sorun olacağını ben sanmıyorum. Özellikle yayınlarda. Şimdi şu mikrofonu birazcık daha bu şekilde kendime yakın tutup bir de bu şekilde konuşayım. Bence bu şekilde olması, ya yani bu ses kalitesi bence yeterli. Bu mikrofonun fiyatına göre bence çok iyi bir performansı ilk görüşte var diyebiliriz. Şimdi bir yandan da merak ettiğim, hazır kayıt esnasındayken ben bu mute butonuna basarsam ses bir gürültü yaparak mı gidiyor yoksa sessiz bir şekilde mi gidiyor, onu görmek istiyorum. Şimdi o yüzden mute butonuna basıyorum. Bir yandan da konuşacağım ki benim konuşma esnamda ses nasıl gidiyor onu da görmüş olalım. Ben şu an sustum. Herhangi bir e, ses yapmış gibi gelmedi bana. Şimdi tekrar mikrofonu geri açıyorum. Tekrar mikrofonu açtım. Bence her şey yolunda gibi duruyor. En azından bu açma kapamalarda herhangi ekstra bir ses girmemesi mikrofonun içine benim hoşuma giden bir özellik. Şimdi yani gerçekten boyu biraz bana olması gerekenden büyük geldi. Şu şekilde büyük geldi. Belli ki bu mikrofon daha küçük olabilirmiş ama bunu biraz daha büyük yapıp belki de albenisini arttırmak istemiş olabilirler. Fakat ben gene de yani mikrofonu beğendim. Genel olarak mikrofon gerçekten güzel. Şimdi mikrofonun biraz da temel özelliklerine bakacağız. Evet, şu an Monster Pusat Pro U S B mikrofonun tam karşısında duruyorum. Ekstra herhangi bir ayar yapmadım. Sesi mikrofondan olduğu gibi sadece belki YouTube'a uydurabilmek adına belki birazcık seviye yükselterek sizlere duyuruyor olacağım. Ee, dediğim gibi dolayısıyla ekstra herhangi bir ayar, herhangi bir düzeltme, herhangi bir deyim yerindeyse makyajlama yapılmayacak. Şimdi mikrofonda çok hızlı fark ettiğim bir şey var. Az önceki kayıtlardan, az önceki kayıtları dinlerken şunu fark ettim. Mikrofonda e, bir shock mount sistemi olmadığı için mikrofona en ufak bir dokunmamızda bile bizim bu el dokunmalarımız kayda çok fazla yansıyor. Örneğin şu şekilde ben mikrofonu elimde tutarken ya da mikrofona şöyle Dokunurken bakın bunlar, yani biraz kulaklarınızı ağrıtmış olabilirim fakat bu kadar yansımaması gereken sesler. Tabii bu mikrofonun herhangi bir aktif shock mount'u olmadığını hesaba katarsak böyle seslerin olması normal. Eğer bu mikrofonu bir şekilde bir e, mikrofon koluna tutturabilirseniz, o şekilde çekim yaparsanız, o şekilde kullanırsanız muhtemelen bu sesleri daha az şekilde alacaksınız. Çünkü ben bu mikrofonu şu an çok düzgün bir şekilde tutuyorum. Ellerimi bile oynatmamaya çalışıyorum. Fakat bu şekilde masaya koyduğumda bile masaya koyma sesimi çok net bir şekilde duyabiliyorsunuz. Şimdi ben bilgisayarımı çok az ileriye alacağım. Burada kendime yer açmak adına. Şimdi birazcık mikrofona bakmaya devam edelim. E, şu an mikrofonun tam karşısından konuşuyorum. Belki olmam gereken açıdan konuşuyorum. Şimdi yavaş yavaş mikrofonu yan tarafa döndüreceğim ve mikrofonun cardioid paternde, cardioid pickup modelinde nasıl sesi aldığını daha rahat göreceksiniz. Şimdi mikrofonun yavaş yavaş doksan derecesine doğru geçiyorum. Şu an mikrofonun birinci doksan derecesindeyim. Muhtemelen sesimin hem tonu değişti hem seviyesi değişti. Şimdi mikrofonu döndürmeye devam ediyorum. Yavaş yavaş mikrofonun arkasına geçiyorum. Bu da mikrofonun tabii ki arkasından aldığı ses. Dolayısıyla sesim burada biraz daha kötüleşti. Şimdi tekrar ikinci doksan dereceye bu şekilde dönüyorum. Şu an ikinci doksan derecedeyim ve şimdi turumu tamamlayıp tekrar mikrofonun karşısına yavaş yavaş döndüm ve sesim tekrar normale döndü diye tahmin ediyorum. Evet, yani mikrofonun genel olarak ses alışı böyle, fakat her dokunduğumda muhtemelen mikrofonun üzerinde yavaş yavaş o ince e, dokunma seslerimi benim çok rahat duyabiliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Şimdi yavaş yavaş mikrofonu yavaşça yere bırakıyorum. Şöyle koydum. Kendime göre de ayarladım. Birazdan bu mikrofonu bir de kendi bilgisayarımda klavyenin başında test edeceğim. Ama şimdiye kadar gördüğüm kadarıyla mikrofon fiyatına göre çok iyi bir konumda. Umuyorum ki bu şekilde devam eder. Ben bu mikrofonu bir süre muhtemelen yine canlı yayınlarda, belki de videolarda kullanacağım. En azından deneyip neler yapabildiğini görmek adına. Şimdi burayı çok fazla uzatmayayım. İsterseniz şimdi bu seti toplayalım hep beraber. Burayı bir kapatalım, dükkanı toplayalım, arkaya geçelim. Arkada çünkü zaten benim bilgisayarım açık duruyor. Şimdi oraya geçip oraya bu mikrofonu takıp bir de oradaki klavyenin başında, mouse'un başında mikrofon sesi nasıl alıyor bir de ona bakalım. Evet, şu an tamamen kendi bilgisayarıma geçtim. Kendi bilgisayarımda ne yapıyorum diyecek olursanız da varsayalım ki siz bu mikrofonu yayın açarken yayınlarınızda, videolarınızda falan kullanacaksınız ve bu yayınlarda sizin ağır bir şekilde klavye kullanmanız gerekiyor. Varsayalım ki oyun oynuyorsunuz. Oyun oynarken şöyle tuşlara basacak olursak şu an bendeki klavyenin switchleri siyah switchler, yani kırmızılar gibi lineer switchler, fakat bir tık daha ağır aktive oluyorlar. Şimdi bu klavyeyle bir şeyler yazdığımızı düşünelim. Kayıt esnasında hem bir yandan konuşacağım hem de bir yandan bir şeyler yazacağım. Mesela adımı yazacağım buraya. Böyle bir şey yapacağım. Buna da basacağım.
Bir yandan da bu şekilde konuşacağım. Acaba şu an benim klavyemin sesini nasıl alıyor? Peki siz yoğun bir şekilde klavye kullanmayıp sadece oyun oynuyorsanız, mesela sadece W A S D'yi kullanıyorsanız, şimdi bir de onu yapalım. Şu an sadece Valorant oynadığımı düşünün. Bir yandan da tıklıyorum. Evet, umuyorum ki oyuncular için de bu ses sizleri tatmin etmiştir diyorum. Ayrıca ses tamamen pusattan geliyor. Şurada bir mikrofon daha gözüküyor fakat o mikrofon gördüğünüz gibi şu an kendisine müdahale ediyorum. Hiçbir şekilde ses almıyor çünkü şu an kapalı. Çünkü ses kartım şu an aktif değil. Tamamen sesi pusattan alıyorum. Aynı şekilde kulaklığım da şurada gördüğünüz gibi pusatın üzerine takılı. Aslında mikrofonun ses kalitesi bu şekilde. Bakacak olursak benim bu kaydı yaptığım süreçte şu an Pusat mikrofonda yüzde on indirim var. Bu az önce size bahsettiğim okula dönüş kampanyası. yüzde on indirimle beraber dört yüz liraya gelen bir mikrofondan bahsediyoruz ve bu mikrofon az önce saydığım şeyleri çok rahat bir şekilde yapabiliyor. Zaten burada da belli başlı özelliklerini bizlere göstermişler. Burada bazı taksit seçenekleri falan var. Size bu mikrofonun neler yapabileceğini göstermeye çalıştım. Herhangi bir mikrofonla karşılaştırma işine girmeyeceğim. Mesela neden karşılaştırmaya girmiyorum? Çünkü yani bu öyle bir şey değil. Bu aslına bakarsanız çok ucuz bir mikrofon. Piyasada bulacağınız muadillere göre çok daha ucuz bir mikrofon ve bu mikrofonun bu kadar verimli olabilmesi benim açıkçası hoşuma gitti. Bu arada bu mikrofonu taktığım andan itibaren, ben öncesinde farkındaysanız bir yaka mikrofonuyla kayıt yapıyordum. Bu mikrofonu taktığım andan itibaren sese müdahale etmeyeceğim. Yani müdahale etmeyeceğim derken seviyem eğer düşükse seviyeyi yükseltebilirim. Fakat onun dışında herhangi bir işte equalizer ayarı, kompresör, limiter falan bunların hiçbirini kullanmayacağım. Siz bu mikrofonu kendi sesini içinden çıktığı gibi duyabileceksiniz. Onun dışında da başka ne söyleyebilirim? Açıkçası gerçekten bilmiyorum. Çünkü şu an yani şu mikrofon bu kadar boyuyla bana sorarsanız gerçekten haddinden fazla iş yapıyor. Ben açıkçası mikrofondan oldukça memnun kaldım. Bir yandan da şuradan mikrofonun seviyesi bir tık yüksek benim kayıt yaptığım programdan. Benim kayıt yaptığım program ne derseniz de şu an ben Audacity'den kayıt yapıyorum. Şu an kayıt seviyem sıfır virgül seksen bir olarak bana söylenmiş. Yani ben hiç değiştirmedim. Programı açtığımda bu şekildeydi. Ben de ekstradan üzerinde bir değişiklik yapmadım. Ve mikrofon şu an gördüğüm kadarıyla benim istediğim aralıkta çoğunlukla ses almaya devam ediyor. E, mikrofonun patlayan harfleri nasıl kontrol ettiğine bakacak olursak mesela biraz patladığını ben görüyor gibiyim. Özellikle P'lerde pazartesi, perşembe, Pazartesi, perşembe, pizza. Pazartesi, perşembe, pizza. Ya bunlarda bir tık sıkıntı oluyor. Eğer şuradaki mikrofonun ben pop filtresini alırsam, şu gördüğünüz pop filtreyi alırsam, bir de bunu koyarsam önüne. Pazartesi, perşembe, pizza. Pazartesi, perşembe, pizza. Bu şekilde ses çok daha verimli geliyor. Aradaki farkı muhtemelen siz daha rahat duyuyorsunuzdur. O yüzden bunu tekrar yerine bıraktım. Bu da böyle bir şeydi. Yani bu mikrofon aslına bakarsanız gerçekten bu fiyata alınabilecek en iyi mikrofonlardan biri gibi geliyor bana. Dediğim gibi karşılaştırmaya girmeyeceğim. Karşılaştırma yapacak bir şey var mı? Sanmıyorum. Evet, ben artık videoyu yavaş yavaş kapatmadan önce son bir kez Monster'ın okula dönüş kampanyasından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu kampanya sizin de bildiğiniz gibi artık okullar tekrar açıldığı için yapıldı. Şu anda Monster'ın internet sitesinden ve fiziksel mağazalarından yapacağınız alışverişlerde çok büyük indirimler sizleri bekliyor. Bu indirimler değişiyor. İşte bu mikrofonda şu an yüzde on indirim var. Başka bir şeyde belki daha büyük bir indirim olabilir. Onun dışında bu okula dönüş indiriminde Yapı Kredi World Card'da on iki taksit imkanı da var. Bu da aklınızda olsun. Mikrofon zaten çok pahalı bir mikrofon değil ama eğer dilerseniz Yapı Kredi World Card'da bunu on iki taksit yaptırarak da satın alabiliyorsunuz. Zaten ben açıklamalar kısmında Monster Notebook'un linkini bırakacağım. Eğer dilerseniz oradan linke tıklayarak siteye gidip kendiniz de indirimi birebir inceleyebilirsiniz diyorum. Bunların dışında da aklıma açıkçası söyleyecek bir şey gelmiyor. Umuyorum ki bu videodaki ses kalitesini beğenmişsinizdir. Eğer bu videodaki ses kalitesini beğendiyseniz bunu aşağıda yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. Aslında dürüst konuşmak gerekirse bu mikrofonu alıp anında yayıncı olabilirsiniz. Çünkü gerçekten bence kalitesi çok yeterli. Bu kaliteyi ben gayet yeterli buldum. Siz de bu mikrofonu alıp bilgisayarınıza takıp hemen yayın açmaya başlayabilirsiniz. Böyle bağıra bağıra falan konuşabilirsiniz buralarda. Bence eğlenceli olur. Bu mikrofonu alıp yayıncı olmamak elde değil. Çünkü gerçekten küçük, kurulumu da inanılmaz basit ve kendi kendine çok hızlı şekilde çalışabilen bir mikrofondan bahsediyoruz. Ben genel olarak beğendim. Biraz daha kullanacağım dediğim gibi biraz daha mikrofonu deneyimleyeceğim. Duruma göre belki içerideki bilgisayarım için bu mikrofondan bir tane de ben almayı planlıyorum. Çünkü gerçekten mikrofon ilk görüşte benim hoşuma gitti. Biraz daha kullandıktan sonra zaten ilerleyen videolarda ben size bu mikrofonla ilgili diğer yani nihai düşüncelerimi de aktarırım. Fakat ilk izlenim olarak bence mikrofon gerçekten başarılı. Benim düşüncelerim bu şekilde. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunu zaten aşağıda yorumlarda belirteceğinizi biliyorum. Aşağıda yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. Aşağıda yorumlarda yeter, çok fazla yorum dedim. Evet, videoyu ben artık burada kapatıyorum. Şu kulaklığı da çıkarayım artık, kulaklarım ağrımıştır yani bunu takmaktan. Eğer bu video sizin işinize yaradıysa, bu videoda gösterdiğim ürünü bir şekilde beğendiyseniz aşağıdaki açıklamalar kısmından bu linki tıklayarak ürünün sayfasına gidebilirsiniz. Aynı zamanda videoyu beğendiyseniz videoya da bir tane like bırakabilirsiniz. Benim için bu like'ları bırakmanız önemli. Bunların yanında da bir Discord sunucumuz var. Discord'a gelirseniz sorularınızı bana daha hızlı şekilde iletebilirsiniz. Bu konuda da sizlere bilgi vermiş olayım.
Başka da aslında söyleyecek bir şeyim yok. Umuyorum ki hepinizin keyfi yerindedir. Umuyorum ki hepinizin sağlığı yerindedir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.